ETV ekranlarında yepyeni bir programda karşınızdayız. Ben Nilay Ersin. Bu programda her hafta sizlere farklı sorular yönelteceğiz. Yani programın esas konukları sizler olacaksınız. Bu haftaki sorumuz Edirne'yi 3 kelimeyle özetleyebilir misiniz olacak. Edirne'yi 3 kelimeyle özetleyebilir misiniz?
Edirne şu anda iyi bir, Türkiye'nin güzel bir şehri olduğunu söyleyebiliriz. İyi, güzel bir şey.
Evet, Edirneli misiniz peki?
Değilim, Orduluyum.
Buraya mı yerleştiniz? Burada çalışıyorsunuz.
20 yıl oldu buraya tabii ki.
Edirne'den memnunsunuz yani. Ki ilerleyen yıllarda da emeklilik vaktinde Edirne'de yaşamayı düşünür müsünüz?
Memleket Ordu'da. <laughs> Ordu.
Tabii akrabalarınızın yanına gitmek daha iyi olur.
Evet.
Edirne. Bir Selimiye, iki Ulus, üç de bizim tarihi yerler yani. Edirneli değilim, okuyorum, öğrenciyim.
Nereden geldiniz?
Balıkesir Edremit.
Balıkesir Edremit'ten. Çok güzel memleketten çok güzel bir memlekete gelmişsiniz.
Ortopedi protez, ortez okuyorum. İyi, öğrenciler için iyi bir şehir. Yani imkanları da var. İyi yani, mutluyuz burada.
İşsizlik, yolların bozukluğu ve öğrenci şehri.
Yani seviyoruz, güzel şehrimiz canım. Biraz bakım olsa daha güzel olur yani.
Ama sakin bir şehir. Emekli şehri diyenler oldu, öyle mi düşünüyorsunuz?
Evet öyle yani öyle.
Maalesef, maalesef, maalesef öyle. Ya Edirne çok güzel bir şehir. Gerçekten tarihiyle, dokusuyla gerçekten çok güzel bir şehir.
Camilerimiz yeter yani.
Ama maalesef biz değer bilmiyoruz, kıymetini bilmiyoruz. Adamlar Selimiye Camisi'ni görmek için Kayseri'den, Malatya'dan buraya geliyorlar. Bizim dibimizde mesela baktığımız zaman sadece önünden geçiyoruz. Ya ben camiye gidiyorum. Ben namazlarımı da kılmaya çalışıyorum da. Üç Şerifeli'ye gidiyorum ben, yakın olduğu için bana. Ama Edirne'yi özetleyecek olduktan sonra dediğim gibi yani işsizlik bir de şu yollar, çevre düzeni, adamlar 2 ayda bir ön takım değiştiriyor arabada mesela. Onun haricinde aklıma gelenler bunlar.
Efendim, Edirne'yi üç kelimeyle anlatınız derseniz vereceğim cevap şu olur. Bir, sakin bir şehir. İki, modern insanların ileri görüşlü olup birbirine saygılı olduğu, sakin, düzgün bir şehir. Emekli bir şehir. Yani rahat etmek isteyen insanların gelip burada huzur içinde yaşayabilir. Örneğin zamanla benim Adana'da bir yakınım vardı. Ben birinci katta oturuyordum kooperatif evlerinde. Geldi dedi ki bana, dayı dedi, senin bu birinci katındaki eve hiç hırsız girdi mi? 37 yıldır burada oturuyorsun örneğin dedi. Yo dedim yeğenim, benim evime çok şükür bu cadde üzerinde oturuyorum. Birinci katta oturuyorum ama ve lakin hiç öyle bir şeyle şanssızlık yaşamadık. Öyle de bir olay olmadı. Adana'da olsaydı var ya dedi, Senin bu eve dedi şu ana kadar 10 kişi hırsız girerdi dedi. Çok şükür güzel, uygar, medeni bir şehirde yaşamanın hazzını yaşıyoruz. Ben diyorum ki Edirne güzel, insanlar güzel, hayat güzel. Okey.
Evet.
Edirne tamam bitti. Edirne'nin her yeri tarihi eser mesela abi. Anladın mı? Selimiye Camisi var burada. Bak burada şey var, Mimar Sinan var.
Ülkemizin serhat şehri. Güzel bir şehrimiz. Bir de diğer Anadolu'ya göre Avrupa'nın sınırında güzel şehrimiz.
Edirne işte bildiğin gibi yoksul bir ülke yani. Öğrenci şehri. Öğrenci olmasa zaten Edirne yaşayamaz. Bir de Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan gelenler var. Edirne'nin bir geliri yok yani.
Muhteşem, şahane tarih.
Edirne ben 3 sene oldu geleli buradan. Edirne yani hiç memnun değilim. Neden ama? Burası sadece bakma. Bak şimdi yaptıkları caminin orada nasıl şart yapıyor, devlet yapıyor. Bugüne kadar hiç böyle bir şey yapmamışlar. Aslında çok seneden beri patat yeri burası Edirne. En kıymetli yer Edirne. Nereye giderse gider Edirne. Benim çocuk ta şeyde Kars'ta askerlik yapıyordu. Oradan gezmeye gitti. Gelirken baktık orada bir yemek yiyeceğiz. Kars'tan iki tane kadın kocasına verdim. Yapmışlar tandır bu kadar. Dedim nereye böyle siz dedi Edirne'ye. Ne yapacaksınız? Camileri gezmeye işte. Geldi adamı tamam burası cami mühim burada yani. Bak nereden nereye? Biz burada bazı Küplü'den Edirne'ye bilmiyorlar insanlar var. Halbuki gel gör göz yani göreceksin. Şimdi nasıl şart yapıyorlar. Meram'dan bak evden bindim araba meraktan hepsini dolandım göreyim nasıl yapıyorlar. Hakikaten iyi bir şey yapacaklar. Gelecek nesili var. Gelecek turist gelecek bilmem ne. Edirne mühim bir yer. Hiç bakmıyorlar yani. Bak devlet iyi ki devlet atmış el buraya da yapacak inşallah yani. Herkes görecek. Bak onu yapsın her taraftan gelecekler görecekler. En güzel yer Edirne.
Edirne şehir şehri, güzel şehir. Hani burada emekliler diyorlar ya buradan ayrılmıyorlar. Ayrılmazlar tabii. Baksana ne kadar güzel. Kavga yok, gürültü yok, huzur dolu bir memleket. Kuşlar uçuyor, insanlar geziyor. Yani burada öyle kavgalar, gürültüler pek nadir olur. Ama Edirne güzel yer. Hani burayı dışarıdan gelen bir daha da buradan kopmak istemiyor. Edirne'liyim.
Edirne'lisiniz. Yerli bir Edirneliyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Edirne'liyim. Yerli olarak.
Edirne güzel yani. Ondan sonra sakin yani güzel bir şey.
Edirne çok güzel.
Edirne güzel bir şehirdir, yaşanacak bir şehirdir, sakindir. O kadar diyebilirim, başka bir şey diyemem yani.
Yani küçük olduğu için her yere erişim sağlanabiliyor kısa sürede. Edirne güzel bir yer yani. Tarihi güzellikleri var.
Tarihi eser, tarihi eser bir ilimiz. Dört kelime oldu ama. Sıcak insanlı, insanlar sıcak.
Tarihi eserlerle dolu bir kentimiz. Göçmenim de buralı sayılırım yani.
Bazıları emekli şehri, bazıları öğrenci şehri diyor.
Öğrenci şehri, katılıyorum ona. Ama emekliler için de yaşanacak bir yer yani.
Ama ben eşime katılıyorum hepsine.
Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.